Hepinize merhaba arkadaşlar. Kankalar Oyunda'nın Dungeons serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün 3. bölümümüzdeyiz. Yine İsmail ve Tuğrul var yanında. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haydi başlayalım. Bakalım bu bölümde bizi neler bekleyecek.
Evet, geçen bölüm bunlara bir sürü elametli şey çıktı. Bana hiçbir şey çıkmamıştı.
Geçen o gel gel, burada yol var. Aa, küçük zombi var lan. Oha İsmail ne yapıyorsun?
Oğlum İsmail sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum oğlum ben?
Aa.
Oğlum İsmail ben, ya ama ya.
Oha oha.
Bak benim kılıcıma bak, bir kılıçla vuruyorum.
Cadı İsmail cadı zırhı düşürmüşsün oraya 19'luk lan. Eyvallah kanka.
19'luk mu?
Aa.
H6 mı?
Kanka 19 mu? Şey 19 bak. 84 heal veriyor lan. Baksana.
Q.
Baksana. <laughs> Of.
Oha.
Kanka bu map'i full oynayalım. Aşağıda bir yer kaldı ama oraya gitmedik ya. Direkt geldik ya.
Biz de şöyle şu kadar şansımız olsa yeter.
Kanka gel aşağı gel, aşağı gel. Şu aşağıya da gidelim ya. Benim içimde kalıyor gitmez.
Oha, yediğim oklar üstümde kalmış.
Gitmez. Nereden gidiyorduk lan? Buradan mı geldik?
Ya niye, nereye gidiyoruz şu an? Geldiğimiz yere geri gitmiyor muyuz?
Şurada bir tane küçük bir yer vardı. Oraya gireceğiz.
Aa hayır hayır gitmiyormuşuz, tamam.
İsmail sen ne yapıyorsun? Sen Terminator olmuşsun kanka.
Ben zehir atıyorum, bir de yıldırım düşürüyorum.
Manyak bir şeysin sen ya. Benim de okum manyak ama bak. Bir tane vurayım mı?
Benim şu an manyak.
Senin artık zırhın da manyak oğlum.
Beyler benim şu an manyak olan hiçbir şeyim yok.
Hadi zırhı düşsün.
Geldim geldim geldim. Ben büyücüyüm artık ya. Size zaten ben iksir düşürüyorum ya. İksir isteyen var mı? Düşüreyim mi hemen şuraya?
Zehir oluyorum, bu ne?
Baksana İsmail abi herkesi zehirliyor zaten.
Terminator İsmail yavaş. Oo buradan bir tane şey kaçak yol var. Yokmuş. Tuğrul gel sana iksir atayım. Garibim kaldın sen öyle.
Bırak ya bırak.
Kanka al iksir at.
Ben bir can bastım ya.
Aa düşmedi lan iksir.
O ERL de zırhına mı bastın da aynı yetenek yok
Bilmiyorum ki, bakayım.
acaba?
Yo zırhımda yok şey. Bu ne lan? Kafes. Hop. Her yeri geziyoruz değil mi? Aşağı inelim önce bir. İleriden inelim.
Oo, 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 oo.
Aa slime. Lan lan bir şey patladı. Bir canım kaldı, bir canım.
Evet işte patladı. Tuğrul ölüyor.
O potion'u ben alsaydım ya. Oğlum benim can şeyim de olmuyor.
Potion değil ki o.
Aa bastım can tamam.
Gel. Bastım sana.
Oğlum adam can bastı bir de sen bastın. İnsan bize basar ya. Aa ölüyorum.
Ben arkadan ok atacağım ya, böyle olmaz. Oh oh oh. Bam bam. Bu slime'dan mı patlıyor ya?
Ölüyorum ölüyorum lan ölüyorum. Can basın can basın.
Can yok, can yok.
İsmail var mı?
Yok.
Aa ölüyorum ha.
Creeper creeper creeper.
Ne oldu görmedim.
Oğlum ben yine ölüyorum. Canı olan canı olan.
Kanka gel basayım da bak sana gelmiyor, gelmiyor.
Ya ben basınca sana gelmiyor. Sen bize atabiliyorsun, biz sana atamıyoruz.
Kanka dur, gezdik mi? Oo aşağı ineceğiz bak. Oğlum bak gene bir şey patladı ya.
Oğlum ne oldu? Ölüyorum.
Bir dursanız oyunun azıcık sesini kısayım ben. Hayvanlar çok fazla olunca.
Aa. Umut öleceksin dur.
Oha 18'lik zırh geldi lan.
Ha bak sana da geldi. Bendeki de 19'luk. Senin de zırhın manyak şu an. Dur lan çok kısmış. Koruyun lan beni.
Umut gel sen can basayım. Toplanın toplanın herkes can basın.
Bas kanka, buradayız.
Toplan.
Hani gelmedi bana.
Ya bak.
Onda gelmedi.
Hayır savaştığınız için gelmedi şu an bastım. Ya bu kahpe cadılar çok sıkıntı ya.
Parçalayın lan. Çok güzel ya.
Ama bu slime'lar ne böyle ya?
Gene bir şey patladı bak ya.
Abi ne patlıyor ya?
Gel buraya.
Bak Tuğrul'da İsmail'de TNT var.
Can basın.
Ya dur ya, ben şunu alacağım. Benim
Aa cadı kostümü var şurada.
Al kanka onu, bak o bizde de ondan var.
Kaçlık bakayım? 7'lik ama.
Aa burada şey varmış. Emerald.
Nasıl gidiyoruz beyler? Buradan gidiyoruz. Gel gel gel.
Nereye gitmedik?
Şöyle gideceğiz galiba. Oo, nereden gideceğiz oğlum? Aa, ileriden çıkacakmışız. İleri götürüyor bizi ama nereden gideceğiz bilmiyorum.
Buradan.
Tuğrul aşağı <laughs> düştü ya. Tam aşağı gelecekmişiz zaten.
Nasıl geleceğim abi?
Dur dur, aşağı gelecekmişiz. O ölüm işareti falan var, dikkat edin ha. Gel gel, o köprü var burada. Geldik bakalım. Küçük zombi var bak, öldürdüm onu direkt. Gitmeyin, şey yapacağız. Okey, bura iyiymiş.
Aha. Dragon.
Aha gene girdik içeri.
Enderman.
Enderman mi? Gel lan buraya. Oha iyi.
O Enderman çok sıkıntı.
Gel buraya gel gel. Ne sıkıntı Enderman ya. Nereye gitti lan? Öldü mü?
Gelmedi. Gittik. Aa geldi.
Aha geldi geldi.
Aa burada burada.
Vur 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 vur.
Oğlum çok vuruyor lan.
Aha öldürdük galiba. Ölmedi lan. Bana gene bir yay düştü ama.
Öldü. Aa bana can şeyi geldi. Bak bunu koyunca artık can veriyor bize.
Aa ona oha, bu ne?
13'lük şey geldi lan. Yay. Aa bu ne?
Bana bana şey geldi.
Aga yukarı mı gideceğiz aşağı mı? Ben anlamadım şu an. Yukarı gidiş de var. Bence bu bizi aşağı götürüyor, biz bir yukarı gidelim.
Bir dakika ben hemen.
Oyun bizi aşağı götürüyor.
Aa suya düştü.
Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Kanka bu slime mı?
TNT attım yanlışlıkla.
Ya gene suya düştüm.
Aga suya da
Ya
Ne oluyor?
düşmez.
Umut yine beni öldürüyordun ya. İsmail seni mi öldürdü?
Suya düştüm.
Ha, bak burada chest var. Tam bir kılıç ver ya.
Ha bura bitti, bura bitti tamam. Biz Tuğrul'la ikimiz büyücüyüz.
Kardeşim büyülerim ha.
Şimdi nereye götürüyor bizi böyle?
Oha.
Abi bana gene can bas.
Level atladı. Oha ölmüyorlar lan. Aşağı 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 chest varmış, görmemişiz. Chest işareti var map'te. Aa burada. Crossbow çıktı ya.
Oha bana.
25 çarpı 3.
Aa, bana bunun 15'i çıktı. Buna ne basam?
S 53 vuruyormuş. Anam.
Turlo ne lan elindeki?
Aa ben kanka ben elimdekini 3 level yaptım, tamam mı? Can çekiyor şu an. Bildiğin bir can çalma bastım, kendime can çekiyorum birine vurdukça. Aa emukle.
Sola git diyor ama bir şurayı inceleyelim ya.
Buradan geldik zaten.
Bakma oğlum, biz buradan gelmedik mi?
Buradan geldik.
Ha oradan gelmişiz lan abi. Aşağı niye atlamadınız oğlum buraya?
Buradan.
Bak bak bak, can çektikçe kendi canı doluyor. Ana. Çok güzel.
Reyna mısın be?
Kardeşim ben Master Yi'yim.
<laughs> Master. Aa aşağıda şey kalmış. Emerald kalmış.
Nerede? Nerede? Nerede?
Aa alabiliyorsunuz oradan. Ya gitti düştü ya.
Ya bana aa ışınlanayım dur lan. Aa bu kadar kolay bir şey var. Umut beni bekle Umut.
İsmail oyunu oraya götürüyor ya, bu taraf var kanka, bu tarafa gidelim gel.
Allah ben ışınlanım.
Ne tarafa?
Bu taraf. Ne zor.
Oha! Yay düştü.
Bu çok.
Oha!
Ha.
Çok fena bir yay düştü bana.
Sarı mı? Buradan değil ya, yine yanlış yere geldik.
3 tane atıyor.
4 tane atıyor İsmail.
5 taneymiş kanka.
Oha.
<laughs> Aynen.
Bak oyun bana öğretiyor, diyor ki kendini yalnız hissettiğinde F1 ile ışınlan. Işınlanmayacağım lan.
Hiç hissettin mi? Hissettirdik mi sana?
Hissetmem ben. Ben yalnız da savaşırım. Oğlum İsmail'in kılıcı manyak bir şey. Bir de koşuyor ya şerefsiz hızlı.
Oğlum ben de onun gibi vuruyorum biliyor musun?
Tam bir ninjayım bu arada.
Var ya fena,
Aa buradan buradan.
fena bela başa bela. Ben kimin yanına geleyim? İsmail'in yanına ışınlanayım.
Gel kanka.
Ne yaptınız lan?
Evet.
Aşağıda bir şey var mı chest mi? Oğlum en aşağı inmemişsiniz.
Nasıl en aşağı?
Map'in en aşağısını varmış. Bir şey çıkart be, boşuna getirtme bizi burada. Aa sandık. Hunting Bow. 16'lık.
Artık ben de bir cadıyım.
57 vuruyormuş. Oo onun avradı.
Şu kim hangisindeydi? Sağ ol.
Beyler 3 cadı olduk artık.
Hadi gel gel yukarı hadi.
Artık cadıyız.
Sen hızlı koşuyorsun ya. Sen manyak bir şeysin.
Ama çok az ya.
Hayır.
Böyle basıyorsun 2 saniye sonra bitiyor.
O gene gidiyorsun bak, bizden hızlı gidiyorsun. Yuvarlanıyoruz, gelemiyoruz.
Ya oğlum bende de o İsmail.
Tuğrul da hızlanmış.
Bende de var oğlum.
Kaç kanka sendeki?
Bende kim bakayım?
Bendeki 4.
11. Bendeki 11. Ben bayağı.
Seninki daha uzun sürüyor o zaman.
Ne o? Ayakkabı mı?
Aynen.
Allah Allah. Bana hiç öyle bir şey düşmedi. Yoksa bir şeye enchant mı bastın biz?
Yok, item olarak geliyor. Köpek var ya, onun gibi işte.
Ha, anladım. Oo, burada lavuklar var.
Bak şimdi bak nasıl küçük küçük yapıyorum bak.
Biz aşağı niye indik ya?
Ne bileyim ya. Buradan aa.
Nereden çıkıyoruz yukarı?
Buradan buradan.
Kanka buraya değil, öbür tarafa gideceğiz.
Değil.
Gel. İndirdim bizi gene aşağıya. Aa, slime var.
Aha indirme.
Aa, Enderman. Boom.
Can atıyorum buraya. Canımız dolsun.
Oğlum etrafı ne oldu lan etrafı? Oğlum yok ettik Enderman'i bu arada.
Enderman sen kimsin ya?
Oğlum ben can çekiyorum, beni ölmüyorum biliyor musun?
Daggers. İsmail bir şey düşürdün lan Daggers diye.
Evet evet. Ve benim elimdeki daha iyi onun.
Aa, buradan çıkış var. Çıkmayalım ya, gel. Şurayı bitirelim.
Aa, büyü attı bak. Şerefsize bak.
Ama bir şey yokmuş zaten. Çıkacakmışız. <laughs> Anam.
Ya
Oğlum mantara takıldım düştüm ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bekleyin lan beni.
bir şey yok zaten ya, tertemiz.
Küçük zombi var lan. Bana şöyle güzel bir kılıç gelsin ya.
Oğlum bak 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 manyak can çekiyorum bak bak.
Lan ne oluyor? Aa.
Oğlum ora ne öyle?
Oğlum buraya bir tane öldüm lan.
Lan ikiniz de mi öldünüz?
Beyler biri beni kaldır.
Ben yaşıyorum kanka.
Biri beni kaldırsın.
Bekle şunları bir halledelim. Şuraya gel, şuraya bir daha da ölme ya.
Eyvallah.
Nereden gidiyoruz bu aşağıdan?
Buradan değil mi oğlum? Burada da yol var.
Buradan buradan. Ya bak bak takılıyorum. İsmail yargılıyor araları ya.
Bak toplu dururlarsa ben çok fena vuruyorum. Ama tekse pek işe yaramıyor.
Oğlum üçümüzün de köpeği var ya deli gibi.
Oğlum Umut'un attığı ok yaratıktan büyük zaten.
<laughs> Uçurdum hayatı.
Aha sandık.
Ekmek çıktı lan.
Buradan gideceğiz gel.
Bütün ekmekleri yedim aç gibi. Oo arkada dolu var. Bak İsmail yine bir şey düşürdü ya.
Ah ölüyorum ölüyorum. Beyler yardım beyler.
Kanka sen aşağı indin. Oo biz burayı hallediyoruz kanka. Aa benim ok ne yapıyor biliyor musun? <laughs> Yaratıkları sinirli hale getiriyor. Yaratıklar yaratığa saldırıyor yine. Friendly fire açtırıyorum ben adamlara.
Oya.
İsmail sen yukarıda mısın lan hala?
Yukarı çık dediniz.
Yukarıdaydık da aşağı indik. Nasıl indik anlamadım. Oo Burak kalabalık.
Ulan şu TNT'leri hep Umut alıyor ya, çıldırıyorum.
Sandık varmış arkada. Almamışız. Tamam.
Lan nasıl çıkacağız buradan?
Lan köpek gel de can basayım.
İsmail öleceksin, İsmail öleceksin.
Ölüyorum. Beyler bir el atsanıza. Lan Tuğrul kaldırsana.
TNT saldım. Gitme gitme. Bu çocuk kör ya. Yemin ediyorum kör ya.
Ya görmedim bir de beni kaldırsın lan.
Tamam ben kaldırırım.
İsmail sen kaldır.
Lan.
Ne oluyor lan? Pat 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 sesler geliyor.
Yani biri ölünce yaratık. Of.
Gitmedi. O arkada bir yerlere gitmemişiz lan. Belki sandık çıkar. Aa sandık var burada. Emerald sandığı. Aşağıda. Aa şey geldi, boss geldi. Kim açtı onu ya yatağı dibine gidip?
Ben gittim. Tuğrul'la gidiyorduk da döndük.
Kanka o lavuk var ya, o lavuk.
Aa.
Kanka hallederiz ya.
Oğlum bu ne?
Eyvah oğlum biz bunu alamayacağız.
Beyler beni koruyun, ben vurayım. Ananı avradını, ne oluyor?
Ben okçuluk yapıyorum ben.
Aa ölüyorum. Ah lan nasıl öldüm?
Oğlum o çok
Oğlum bu yaratıklar da çok şey.
bu çok zor ya.
Bak bak zombiye bak. Kendi arkadaşlarına saldırıyor.
Bir de lag var. Var ya aşırı zorlaşıyor.
Evet fena lag var, o yüzden öldüm zaten.
<laughs> İsmail bahaneliyim ya.
Ne oğlum mal mısın? Bir görsen nasıl oynadığını.
Harbi bayağı lag var ya. Aa ben de öldüm.
Oğlum Tuğrul sen de mi öldün ya?
Umut beni kaldırman gerek.
Nasıl kaldıracağım bu kadar yaratık varken?
Beni kaldırman gerek. Hayır ben köşedeyim köşedeyim.
Ben de ölüyorum.
Gel bana.
Öldüm. Oğlum bu ne? Yukarıdan bir tane kartal gibi bir şey gelip vuruyor. Aa yeniden doğduk hepimiz, gel.
Kanka biri öldükten sonra geliyor o.
Oğlum ölmeyin da ya. Dibine girmeyin. Bizim kazana vurmamız lazım ya.
Benim okum da bitti, ne yapacağım ben?
Oğlum, ölmüyorlar can da çekmiyor.
Kanka şu benim yanıma gelenleri sen tutabiliyor musun İsmail? Ben oklayayım direkt kazanı. Aa TNT. Saldım.
At at at.
Gitme gitme içine.
Ah!
Oğlum.
Lan kaçtım gene öldüm ya.
Kaçmadın, içindeydi. Oğlum bu ne, tavuklu küçük zombiler doğdu lan.
Dal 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 dal. Kaç.
Kurt koydum ben.
Dur şurada bir can dolduralım. Yerler. Aa ölüyorum. Ah.
Benim kılıcım çok güçsüz ya. Ben ancak oklayabiliyorum.
Hadi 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 temizleyin ben gireyim. Yoksa ölmez bunlar.
Ben kazana bayağı vurdum da.
Giriyorum giriyorum. Onun avradını. Gir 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 gir. Gel gel Tuğrul Tuğrul gel. Ananı avradını kaç. Lan can attım gel vur.
Vur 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 vur.
Can çekiyorum can çekiyorum.
Ben yukarıdakileri tutuyorum. Vur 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 vur.
Aa ne oluyor? Öldü.
Hadi Tuğrul hadi. Al işte şey gelecek, kuş gelecek 30 saniye. Tuğrul bitirmemiz lazım.
Beni kaldırmazsanız gelecek.
İçeri girebiliyor musun? Sen neredesin ki? Sen içeridesin ya.
Kuyunun yanındayım.
Kanka kaldı. Oha bu ne?
Oha üst üsteler lan.
O ne?
<chuckles>
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Can yok bende, ölüyorum ben.
Galiba.
Öldüm. Abi ya İsmail ölmesen çok güzel gitmiştik be.
Oğlum beni bir tane kuş öldürdü.
Bitirmeye çalışıyorum yani.
Aa canı az hadi, canı az, canı hadi.
Nasıl?
Hadi bitirelim.
Ya gel vur ya.
Vur abi, full ona vur ya.
Aman.
Hadi. Okluyorum.
Etrafını yakıyor.
Bitti bitti, ben okluyorum. Hop bitti. Oha neler düştü. Oha! Bu ne?
Bir şey düştü lan.
Ananı avradını, manyak şeyler düştü.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Kılıca bak, kılıca bak.
Diyecektim pardon. Oğlum düşen şeyi görmeniz lazım.
Bende de o var Tuğrul, bak bak bak. Bir de kitap gibi kitabımsı bir şey düştü. Ruh toplayıp çalışanlardan. Manyak bir şey. Ananı avradını, çok güzel oldu.
Oğlum bu ne?
Manyak şey düştü kılıç ya. Oh be, sonunda ben de savaşabileceğim. Ha bitiyor galiba. Beyler. Oğlum 50 okum vardı lan.
Aynen aynen. Bitirelim.
300 okum vardı lan.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow. Well done.
Well done. Ablanın sesi iyi ama. Ben beğendim.
Efsane bölümdü.
Çok güzeldi ya. Bir de şuradan kutu versin bize. 364 tane şey öldürmüşüm. Tuğrul 71 item kullanmış lan.
Ne verecek? Olta geldi abi.
Bana ruh kitabı verdi.
Aa bana da kitap verdi. 18'lik. Bir tane de 15'lik kitabım, madalyonumsu bir şey var bende. Soul Healer. Aa heal basıyor galiba bu. Güzel şeyler geldi. Hadi biraz da alışveriş yapalım kraldan. Sonra bitirelim. Oo şey geldi. 12'lik yarasa çıkıyordu galiba bundan. Ama düşük bu ya. Bak yanımda yarasa oluyor ama düşük geldi. Salalım bu reisi. Bunu da salalım. Abi Smith. Blacksmith. Düzgün ver ya. Oho seninle anlaşamayacağız.
Oha 18'lik orak verdi.
Bu Smith'le anlaşamıyoruz biz ya. Güzel bir şey vermiyor. Aa, 92 veriyor. 33 vuruyormuş. Oo, kral bu ya. Sal be. Daha iyi, bunu sal. 19'luk 81 can, 84 can, eksi 25 cooldown, 15 speed, range damage. Yok ya. Bu mu bu mu? Daha iyi ya. Smith ver bakayım. Rapid crossbow ne ya? Oho. Bu adam çok bozdu ya. Hiçbir şey vermiyor ya.
Vallahi ya.
Kral bunlar ne ya? Böyle item mi atılır ya?
Umut lan ben şunun bir vuruşuna bakacağım. Oha.
Ben de baktım. Kaç vuruyorum ben de yazmıyor. Uf. O Tuğrul ikimize de aynı şey düşmüş. Kanka diyor ki 36-53 damage diyor.
Seninki kaçlık? Seninki kaçlık kaçlık?
17 yazıyor üstünde.
Benimki de 36-53 mele demek.
İyi hadi bitirelim burada o zaman. Kutu açılışımızı da yaptık. İsmail de can basmış bak. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri, zili açmayı unutmayalım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.